Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok başka bir şekilde karşıladım sizi. Hemen bir eğlence dansımızı yapalım. Evet, şimdi ne yapacaktık? Ne diyecektim ben ya? Ha, şunu diyecektim. Sizce kapalı olduğum için sizce ne yapacağız 24 saat? Tahmin edin bakalım ne yapacağım? Doğru tahmin ettiniz. 24 saat kapalı vlog çekeceğim. Dın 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 dın. Şimdi çok beklemeden serice videomuza geçelim. Ama ilk temamız kahvaltı. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi annem kahvaltımı hazırladı. Anne gel bakalım. Merhaba. Şimdi kahvaltımı yapıp geliyorum. Yumurta arası diyorum. Ekmek arası yumurta yiyeceğim ama yumurtanın sarısını yiyeceğim. Çünkü yumurtanın beyazını sevmiyorum. Yumurtanın beyazını yerken midem bulanıyor. Şimdi başlayalım yemeğimize. Bismillah. Ben bunu bitiremem bir tane videoda. Şimdi durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı az kaldı. Ben burayı bitirip geliyorum. Son neyimizdi ya? Arkadaşlar ne deniyordu ona? Son lokmamız arkadaşlar. Döküldü. Evet arkadaşlar, şu an bitti. Şimdi ağzımızı silelim. Elhamdülillah. Gördüğünüz gibi kapalılar. Ya herkes vesaire vesaire yemeğe başlarken Bismillah, Bismillah veya Bismillahirrahmanirrahim der. Bitince ne deniyordu lan? Elhamdülillah denir. Şimdi Burada kapatıyorum. Kapalı bir şekilde kursa gideceğim. Şimdilik kapatmam lazım telefonu. Tamam mı arkadaşlar? Bye bye. Arkadaşlar şimdi siz bir şey yanlış anlayabilirsiniz. Yani kapalılar böyle normal hayat yaşadığı için insanlar gibi normal böyle kapalı dolaşacağım yani sokakta. Şimdi dişlerimizi fırçalayalım. Hızlandırma moduna geçelim. Bye. Ben bu arada kapalı bir çocuk olacağım. Unutmayın sakın. Kamerayı yanlış tutmuşum. Okey. Tım. Tım.
Evet arkadaşlar, şimdi dişlerimi fırçaladım. Şimdi siliyorum. Altınlarım vardı. Bitti mi? <laughs> Şimdi ben hazırlanıp kursa gidiyorum. Bye bye. Arkadaşlar kurstan geldim ve aşırı utandım gittiğimde. Gerçekten inanamadım. Arkadaşlar bir de ben <clears throat> bu videoyu değiştirmek istiyorum. Nasıl değil mi? Ya nasıl söyleyeyim mi? Yani şöyle 24 saat değil, sabah rutini kapalı. Böyle olsa olmaz mı bence? Bence olur. Değiştirmek istiyorum. Lütfen değiştireyim. Çok fazla olacak çünkü. Hadi değiştireyim ya. Değiştireyim, değiştireceğim. Tamam. Benim normal sabah rutinim bu kadardı arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen diğer fenomenler gibi ben de plaket alayım ne olursunuz. Lütfen. Benim kanalıma abone olan herkese ben de abone olacağım. Yorumlarınıza hepsine kalp atacağım. Sakın unutmayın bu dediklerimi. Görüşürüz. Bay bay.